Cengiz Han. Cengiz Han, Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu olarak öne çıkan bir siyasi ve askeri bir dehadır. O, Asya bozkırlarında dağınık ve düşman kabileleri tek bir bayrak altında birleştiren liderdir. Kurduğu imparatorluk, tarihteki en büyük bitişik kara imparatorluğu olmuştur. Gerçek adı Temuçin'di. Babası Yesügey zehirlendikten sonra kabilesi tarafından terk edildi. Zorlu bir gençlik geçirdi, esir düştü, ailesini korumak için mücadele etti. Müttefikler kazanarak gücünü arttırdı. Rakiplerini tek tek yenerek bozkırların hakimi oldu. bin iki yüz altı yılında toplanan Büyük Kurultay onun hayatının dönüm noktası oldu. Tüm Moğol kabileleri onu Kağan, Hanlar Hanı ilan etti ve Cengiz unvanını verdiler. Bu sadece bir taç giyme değildi. Bu parçalanmış bir topluluktan disiplinli bir ulusun doğuşuydu. Cengiz Han'ın devrimi Yasa, Cengiz Yasası adı verilen bir kanunnamesiydi. Toplumsal ve askeri hayatı katı kurallara bağladı. Orduyu Mete Han'dan esinlenerek onlu sisteme göre yeniden yapılandırdı. Ticareti güvence altına aldı ve bir posta sistemi kurdu. Kişisel olarak son derece disiplinliydi. Liyakate önem verir, generallerini yeteneklerine göre seçerdi. Savaşta acımasız olsa da imparatorluğunda dini hoşgörüye izin verdi. Göçebe geleneklerine bağlı kaldı, saraylar yerine çadırda yaşadı. Hayatının son yılları Tangut Krallığı'na karşı sefere adadı. Bu sefer sırasında bin iki yüz yirmi yedi yılında vefat etti. Ölüm nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte bir attan düşme veya hastalık sonucu öldüğü düşünülür. Mezarı vasiyeti üzerine gizli tutulmuştur. Onun mirası Avrasya'nın haritasını kalıcı olarak değiştirmesidir. Savaşları yıkım getirmiş olsa da kurduğu sistem Doğu ile Batı arasında kültürel ve ticari etkileşimi hızlandırmıştır. O, bir milletin kurucusu ve dünyanın gördüğü en büyük fatihlerden birisidir.